Kılıçdaroğlu aktif siyasete dönme kararı aldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na veda eden Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerel seçim öncesi ofis açacağı iddia edildi. Milliyet'ten Mehtap Gökdemir'in haberine göre Kemal Kılıçdaroğlu kendisi için bir ofis hazırlatıyor. Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresi eski genel başkanının bundan sonra ne yapacağı ile ilgili şunları söyledi. Bir ofisi olacak çünkü Kemal Bey'in evde bir çalışma odası yok. Kendisiyle görüşmek isteyenler, partinin daha iyi bir yere varması için emek vermek isteyip fikrini soranlar olacaktır. Onları bu ofiste ağırlar, partinin başarısı için her türlü desteği verir. Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin iddialarına göre aynı zamanda bir vakıf çalışması da yürütülüyor. İddiaya göre Kılıçdaroğlu'nun ofisi bir iki haftaya aktif hale gelecek. Öte yandan bu çalışmaların paralel bir genel başkanlık faaliyeti gibi algılanmaması gerektiğini belirtti. Halk T V nokta com nokta T R yazarı Sezin Öney de iddia ile ilgili sosyal medya hesabından şimdiden pozisyon alınıyor diyerek amaç Özgür Özel'i C H P tarihinin en kısa dönem genel başkanı kılmak ifadesini kullandı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.